Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Kaderimin Oyunu dizisinde Cemal karısı Asiye'yi bakın neden terk etmiş. Cemal'in gitme sebebi nedir? Bu güzel videoya geçmeden önce Gerçek Fragman TV YouTube kanalımıza ücretsiz abone olup her zaman ilk sen izle. Kaderimin Oyununda Cemal karakteriyle hayat veren Akın Akınözü yani Cemal karısı Asiye'yi doğum halinde yeni doğmuş çocuklarıyla birlikte hastane odasında terk etmiştir. Çünkü Cemal'in terk etme sebebi ise şudur. Cemal Amasya'da taksicilik yapmaktadır. Cemal bir taksi şoförüdür ve küçük şehirde Cemal para kazanamıyor ve Cemal'in para kazanma hırsı vardır. Kazandığı para yetmiyor ve böylelikle artık sorumluluk da almak istemiyor. Bir çocuk var ve bir aile sorumluluğunu yerine getiremiyor. Bu sebepten dolayı Cemal karısı Asiye'yi ve çocuklarını hastane köşelerinde bırakıp terk edip İstanbul'a gider. İstanbul'da çok zengin bir kız olan Helin ile tanışır. Cemal Helin ile evlenir ve çocukları olur. Bir yuva kurarlar ve bu şekilde de Cemal zengin hayatını sevdiği için karısı Asiye'yi terk eder ve Cemal sorumluluk alan bir kişi değildir. Sizler de Kaderimin Oyununu seviyorsanız YouTube kanalımıza abone olun.